Minişler, kızımın doğum günü, iyi seyirler. Tamam tamam. Her şeyi alacağım. En büyük pastamı. Öf, ama o çok pahalıdır. Tamam tamam tamam, kapattı. Şurada bir tane pastacı olacaktı. Aa, siz mi geldiniz bayım? Hı hı. Bir tane pasta alabilir miyim acaba? Tabii ki, hangisine? Aromalarını alayım. Şu böğürtlenli, şu çilekli, bu karışık, bu naneli, bu da kakaolu karışık. Bir de vanilya karışık. Ben en iyisi şunu alayım. Tamam. Tamam. Size hemen bunu veririm ben. Birkaç dakika bekler misiniz? Tabii. Aldın mı diyor. Tabii ki de aldım aldım. Neyse, ben hemen beyefendiye koyayım. Beyefendi hazır. Ha, hazır mı? Hemen alayım. Nerede? Şurada fiyatım nedir? Fiyatınız 10.000 2000 lira. Ne? Mini kuruş mu diyeceksiniz? Hı hı. Nedenmiş o? Peki nasıl? Bu özel bir pasta da. Buyurun. Sağ olun. İyi günler, iyi günler. Neyse, ben hemen şu pastayı alayım. Yazayım. Pastayı aldım. Evet, markete geldim. Şimdi buradan birkaç şey alacağım. Ay, telefonumu unutuyordum. Araba alayım da. Allah, telefonum. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Burada alışveriş sepeti ya da arabası. Evet, şurada gelin size göstereyim. Tamam. Bakın burada sepetlerimiz var. Burada da bir tane koskocaman bir tane arabamız var. Tamam, ben arabayı alıyorum. Eğer sığmazsa zaten ben sepetlerden alırım. Tamam efendim, ben şuradayım. Beni ararsınız. Tamam. Şunu alayım. Buraya koyayım. Hemen telefonumu da oraya koyayım. Oo, burada neler varmış böyle. Cips al demiş. Bir tane daha cips al demiş. Bir tane muz al demiş. Bir tane konserve al demiş. Zaten konserve mısır ben şöyle koyarım. Ben kendim taşırım onu zaten. Hemen bir tane içecek al demiş. Bir tane kurabiye al demiş. Bir tane de cupcake al demiş. Efendim, borcum ne kadar tutmuş? 1200 mini kuruş. Ha, tamam, aldım. İyi günler dilerim. İyi günler. Ben de çıkışa gideyim.
Evet. Sonunda eve gelebildim. 2 saattir yemin ediyorum yoldayım ya. Canım ben geldim. Aa, hoş geldin. Hoş geldin baba. Hoş bulduk kızım. Parti ne zaman başlıyor? Birazdan başlayacak. Tabii daha misafirler gelmedi. Tamam. Bak bir sürü şey de aldım. Onları mutfağa yerleştirirsin. Tamam sen geç. O zaman ben de mutfağa yerleştireyim. Tamam ben hemen getiriyorum. Şöyle koskocaman arabayla aldım. Mısır nerede? He, o da burada koskocaman bir tane konserve buldum. Tamam o zaman konserveyi sen getirir misin? Ben arabaya götüreceğim. Tamam. Neyse ben kızımla oturayım. Evet babama bak ben A artı aldım biliyor musun? Nasıl yani? Kızım benim aldı mı A artı? Aldım tabii ki. Neyse ben hemen götüreyim şunu mutfağa. Hemen ben bunları dizeyim. Şunu şuraya dizeyim. Şunu şuraya koyayım. Şunu buzdolabına koyayım. Zaten soğukmuş. O zaman ısınmaya bırakayım biraz. Sonra kızımın boğazı şişiyor. Hep bunu buzdolabının üzerine. Bunu buraya koyayım. Ben şunu koyayım. Neyse geri kalanlar arabada kalabilir. Kızım sen nasıl A artı aldın? Aslında yazı turnuvasında aldım ben onu. Aferin benim kızıma. Aferin babasının kızı. <laughs> Birazdan kuzenlerim gelmeyecek mi? Gelecek kızım. Din don din don din don din. Din don din don din don din. Aa, kapı çaldı. Ben gidip bakayım. Çık tık tık çıkırt. Bak biz geldik. Hoş geldiniz. Buyurun geçin. Burada parti ne zaman başlıyor? Birazdan başlayacak. Geçin oturun. Aa, neydi adın? Unuttum. Benim adım Mormiş. Gel Mormiş. Seninle çok eğleneceğiz. <laughs> Neyse bari ben de şuraya oturayım. <laughs> Din don din don din don di. Aa, bu sefer kim geldi ya? Tırt. Merhaba biz geldik. Hoş geldin. Parti ne zaman başlıyor? Birazdan başlayacak. Gel. Tamam. Hadi gel. Pembiş. Pembiş sen mi geldin? Evet. Neyse bari ben de şuraya oturayım.
Ah, geldim. Din don din don din don di din don din don din don di tık tık tık. Ah, geldim çıkırt. Merhaba, biz geldik. Hoş geldiniz. Merhaba, ben geldim. Hoş geldin Cihan. Geç. Benim adım Cihan bir kere. Hey. Hey, ben de geldim. Neyse gel. İçeriye. Bir sürü şey var. Of, geldim. Çok yorulmuşum ya. Hemen. Bence artık sürprizi belirtelim. Tamam, hemen belirtiyoruz. İyi ki doğdun kızım. Benim bugün doğum günüm değil ki. Tabii ki de doğum günü. Senin doğum günün ne zaman? 24 Şubat. Bugün ayın kaçı? 24. Ay, 24 Şubat. Hii. Evet canım, 24 Şubat. Yani doğum günün kutlu olsun. Evet yani masanın üstünden inelim. O doğru diyor. Hemen bence eşyaları getirin. Tamam. Evet kızım, doğum günü pastan burada. Şimdi cipsleri buraya. İçeceğimizi buraya. Bir tane daha cipsimiz var buraya. Onu da buraya koyalım. Kurabiyemizi. Cipsimiz düştü olsun. İyi ki doğdun kar tanesi. İyi ki doğdun kar tanesi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun kar tanesi. Üflesene. Çık çık çık. Hediye. Hediyem yok sanırım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.